Sütümüz var elimizde kaynamış ve bir tatlı kaşığı da bal. Bir tatlı kaşığı balımızı sütün içine ilave ettik. Bir tatlı kaşığı dövülmüş kakule ve bir çay kaşığı tarçını da ilave ediyoruz. Bu kaynar suyun içerisinde 10 dakika bunların demlenmesini bekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sonra süzüp her sabah aç karnına bunu içmenizi rica ediyorum.
Aç karnına süzdükten sonra.
Aç karnına, evet. Güzelce kaynar olduğu için bunlar demlenecek.
Evet.
10 dakika içinde kakulenin, tarçının hepsinin aroması içine girecek. Balda aç karnına içeceğiz eğer bir sıkıntı yoksa midemizde. Göreceksiniz ki iştahınız açılacak, bağırsak hareketleriniz düzenlenecek ve gaz sıkıntısı yok olacak.
Yani kilo vermek isteyenler bizi takip etsin. Şimdiki tarif almak isteyenler için harika bir tarif.
Almak istiyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Pervin Hanım çok teşekkür ederiz
İyi ki geldiniz.
Görüşürüz.
gerçekten.
Harikasınız.
Sizin bu repertuar müthiş. Biz bunu devam edeceğiz efendim. Kısa bir aradan sonra görüşüyoruz.
Kesinlikle.